Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kızlar bakın burada bir sürü rengarenk motorlarımız var. Çok güzel arabalarımız var. Bu motor araba şeklinde değil mi Alya? Evet, istediğinize binin sürün bakalım. Sürüşlerinizi çok merak ediyorum.
Buna bindim.
Bak bak nasıl geliyor.
Bak bak ben süremiyorum.
Ben buna binmek
Bakayım sana bak. Alya'ya bakar mısın arkada? En küçüğüne bindi. Evet, Eslem de büyüğüne. Ha, sen pembeye mi bineceksin? Şu, ama bunu geri çekelim bakalım.
Ama
Oo. Ali bakar mısın?
ama bu ne ya?
Ne oldu?
Bu.
Ama ayağını koy, pedalı çevir. Bak Ali'ye bakar mısın Ali'ye? Ali süremiyor musun?
Süremiyor.
Evet Deren, Deren gel bakalım. Şimdi Ali'nin kuzeni de geldi.
Evet benim kardeşim.
Şimdi Deren hadi kızım boyuna göre bir motor seç bakalım. <laughs> Hangisine bineceksin? Han, bin bakalım. Evet üçü. Evet bakalım.
Ay pardon pardon.
Pardon diyor. Nereye gidiyorsun? Bak Eslem bu kadar arabanın motorun arasına bakar mısın? Kaykayda kayıyor. Yaramaz Eslem. Atma. Ay, ördek veriyor kardeşine. Dinozor. Evet arkadaşlar oyuncaklarımızı gösterelim mi? Dinozorumuz var. Ali dişlerine bakabilir miyim dinozorun? Uf, çok güzel ve sivri. Burada su aygırları var. Bu arada kuzenlerimiz ikiz olduğu için her şeyden iki tane var. Dişleri burada. Su aygırlarımız. Deren başka ne oyuncağımız vardı bir hatırladın mı? Ne var? Ne oldu teyze? Bak bak. Evet şimdi burada iki tane köpeciğimiz var. Eslem burada iki tane. Bakar mısın? Kemiklerini tutuyor. Han nerede Han? <laughs> Evet. Ali, Aa, bak bak dinozor geldi. Eslem beni yiyor.
Yine de buradan kurtaracağım diye.
Evet iki tane köpeğimiz var. Burada çok güzel küçük kahverengi bir ayıcığımız. Burada kocaman beyaz bir ayıcığımız var. Ah Ali ne yapıyorsun Es? Kızım ne yapıyorsun? Derenin önündesin. Deren, Ali ne yapıyor sana? Motoruna bindi kızıyor. Deren kornaya bas.
Benim.
Düt düt yap. Düt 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 düt.
Benim. Buraya.
Ali Deren'i sürelim mi? Bibi. Ay düştü. Bibi.
Tamam.
Kızım bakar mısın? Burada bir sürü motor var.
Ama ben buna bindim.
Anneanne nerede? Eslem bakar mısınız? Motor için kavga ediyorlar. Eslem, Alya lütfen kızım.
Ama ilk ben bindim.
Peki şu, şu motorlara bir... Aa!
Hayır.
Burada çok ufak bir motor var. Deren sen binecek misin? Binelim mi? Bak bak Alya nasıl bindi. Aa Deren ağlıyor. Aa! Ay ne yapıyor? Deren. Deren istemiyor. Aa, Ali kalk çabuk, Deren istemiyor. <laughs> Deren.
Ay inanmıyorum arkadaşlar, bir sürü motor var, var ve hepsi kavga ediyorlar. Deren! Kızım! Deren kızıyor. Aa, Deren kızdı. Evet arkadaşlar, oyuncakları bölüşüyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.